Hepinize merhaba. Ben ve Ed'in 4. bölümünden devam ediyoruz. 3'ü çekerken herhalde bir hata olmuş. Sonunu getirememişiz şey olarak. O kalsın artık, bitirdik 3'ü. 4'ten devam edelim. 4 kısa gibi duruyor, bilmiyorum ama. Başlayalım bakalım. Giriyoruz. Kapıyı açalım. Bura nere? Kırabiliyor muyuz burayı? Kıramadık. Ne yapacakmışız? Ha. A yaptım. Of. Dur bir dakika. Uzaktan daha güzel oldu. İçinden geçtik oranın. 2 oldu. Bura nere? Ne yapıyormuşuz? Ayağımızı kesiyormuşuz. Öyle geçiyormuşuz. Tamam, kes ayağımı. Ayağım gitti be. Aa. Bunu da mı açıyoruz? Yok. Ha, buradaki delikten geçiyoruz. Ben önümü göremiyorum ki. Nasıl geçeceğim oraya? Burada ne var? Önümü göremiyorum ben. Çıktım bir yerden. Bura nere? Ne yap diyor? Başını at diyor. Başımı nereye atayım? Ha. Buraya mı? Herhalde oraya. Şimdi sağ tık. Olmadı be. Gir geri. Sağ tık. At. Girdim. Düştüm. Başımla gidiyorum şu an. Bir başıma şeye kara Aa, ben. Beni verin bana. Düştüm ya. Düşüyorum. Bittim, bölüm bu kadar mıydı? Bu nasıl bölüm? Çok uzun sürdü. 5'e geçiyoruz. Başla. Aha, tek başımayım. Git ben. Yaparız be. Sadece başımızla geçeriz bölümü. Aa, checkpoint varmış. Başımla deneyeceğim ben yine de. O da ne? Aman Allah'ım. Palyaço. Altında testere olan palyaço mu olur? Başımla deneyeceğim. Aa, geliyor. Nereden gideceğim ben? Aa, burada bir tane şey var. Kutular var. Kutulara gideceğim ben. Olmadı ya. Vücut lazımmış.
Ay yanma. Ay. Ama ayıp be. Yapacağım. Daha bölüm bunun başını geçemedik. Sonu nasıl getireceğiz çok merak ediyorum. Ama önce seni alacağım. Düştü ya. Neyse aldık bir kere. Daha almamıza gerek yok. Koş. Koş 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 koş. El geliyor, koş. Aldım seni. Seni de aldım. Gidiyoruz. Hayır. Ya bu ne ya? Ben saymıyorum, bu ne? Daha 5. bölümü geçemiyorum. Vücudumu geri alabilir miyim? Yine gitti ya. Ben nasıl zıplayacağım buraya? Palyaçonun 3 tane canı mı var yani şimdi? Tamam aldım. Geldim. Koş. Ya ama ayıp ya, vallahi ayıp. Ben senin geldiğini görmedim ki. El geliyor. Sadece eliyle düşürüyor bizi, bu ne? Önce el gelsin, geliyor. Gel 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 gel. Zıpladım. Geldim buraya. Düşeceğim. El geliyor. Yanma. Ya yanma ya. Ayıp ya vallahi. Koş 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 koş. Önüme düştü. Yine önüme düştü. Öldüm herhalde. Koş koş koş. Adamın her yerde eli var maşallah. Hadi yaparız bu sefer. Koş. Yanma ya. Hayır hayır ya. Ağlayacağım bak ha. Gülüyor bir de şerefsiz. Bu sefer dümdüz ilerlemeyi deneyeceğim. Uğraşamam onunla.
Burada bir şey var mı? Şey var. Tamam yaptım. Ağzından mı hapsedeceğim seni? Ya da başından mı? Şimdi. Aha ağla. Bir canın gitti. Şimdi yukarı çıkacağım. Daha hızlı oldu. Koş. Koş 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 koş. Geliyor. Ama adam da eli çoğaldı herhalde. Aşağı yaptık herhalde, şimdi yukarıyı yapacağız. Ucu ucuna kurtardık şu an. Yine ucu ucuna kurtardım. Ya bu o nasıl düşüş ya? Oradan da düşmezsin ya. Aha elleri geliyor. Önüme düştü. Koş. Zıplıyorum. Yine olmadı. Ya bir bölüm ya bir bölüm de geç be. Ben bu bölümü bitiremeyeceğim ha bu gidişle. Koş. Yaptım. Dönen eller nerede? Zıpla. <laughs> Ya. Koş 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 koş. Aha tek ayakla kaldı. Sıçtık, daha yapamayız ki. Hadi. Tek ayakla bölümü bitireceğim. Aha beni itti sağ olsun. Gidemiyordum zaten. Yaptım. Ağlayın. Giremiyor. Ha girdim. Başına. Ağla. Bir canın daha gitti. Kesin şimdi sinirlenmiştir bu ha. Yavaş yavaş. Bir yerimi kıracaksın yavaş, hayır. Uçuyorum. Abo sakin. Sakin.
Ama ayıp ya. Ya yine mi fazla zıpladın gerçekten? Bir de düzgün de düşemiyor. Hadi be son. Ölecek. Uçuyorum. Şahitlerim var. Hadi be. Zıpla. Zıpla. Oho, sen geriye doğru uçarsan biz ne yapacağız? İleri doğru. Koş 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 koş. Abo. Aa! Uçtu. Düzgün uçaydım bari. Yavaş yavaş. İnsan var burada, yavaş. Koş. Uçuyor. Ama o nasıl ölüş ya? Yavaş yavaş. Allah'tan bir canı kaldı ha. Rastgele basıyor şu an. Tüm tuşlara basıyormuş gibi. Yapacağım şimdi. Avucu ucuna kurtardım yeminle. Tamam. Aa, geriye gidiyormuşuz. Ben niye oraya gidiyordum ki o zaman? Korkuyorum şu an. Ama ya ağlarım bak ha. Neyse yaparım bu sefer. Ben diğer tarafa diyebiliyorum ya. Farklı tarafa gidiyormuşuz. Bilseydim bitirdim ölümü. Ezme ezme. Sanki böcek eziyor. El geliyor. Bir yerimize girecek şimdi. Koş. Koş et koş. Geriye gidiyoruz değil mi buradan? Aa, uçurttum. Korkuyorum şu an. Geldi. Ağla bak şimdi öldüreceğim seni. Stop. E'ye bastım. Ya. Ha. Ağla, ne oldu? Ne oldu? Öldün değil mi? Bu ne? Şimdi ne yapacağım? Elinle yukarı mı çıkacağım acaba? Aa, yeni yol açılmış. Bölüm bu muydu? E ben niye boşuna o kadar uğraştım ki? Aa, gol atacağım. Aa, ben gitme be. Ben gitti.
Artık diğer bölüm şey yapacağız. Diğer bölümde herhalde beni çıkartır. Yo, daha bir sürü bölüm var. Bitmez ki bu o zaman. Neyse gidelim. Aa. Yamuk. Her yer yamuk. Ben de yamuğum şu an. Topa bak. C E C E C C C Ağla. <laughs> Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Hasiktir. Geçtim vallahi hepsini. Takla atarak geçiyorum. Çok iyi. Zombiler çok iyi takla atar. Zıpla. Olmadı ki ya. Bak gel gel gel. Hop. Oldu. Yine geliyor. Girdik işlerine. 1, 2, 3. Aa, içine gireceğiz bir şeyin. Giriyorum. Su kaydırana benziyor. Başım döndü şu an. Checkpoint. Aman Allah'ım, nereye geldim? Ama ayıp ayıp. Vallahi ayıp ya. Koş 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 koş. Oldu mu şimdi bu böyle? Ayıp değil mi yaptın? Nasıl geçebilirim burayı? Bakıyorum şu an. Anca sen böyle yapacaksın, ben koşacağım. Vallahi geçtim. Koş koş koş. Ayıp be. Ben seni görmedim ki. Oha, tek seferde geçtim şu an. Ne yapayım şu an ben seni? Koş koş koş. Burada ne var? Galiba az önce kolum gitti. Aldı. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Çıktım. Ha. Öyle diyorsun. Yavaş yavaş. Koş koş koş. Vücudum gitti. Ben buraya geçerim bence. Geçti. Ağla. Ağla. Sadece başımla geçebiliyorum seni. E devamı sen düşün. Bura nere? Ha. Ben korkuyorum şu an buradan çıkmaya.
Korkutmayın beni. Tüm emekler boşa gitmesin. Ha siktir. Koş. Checkpoint'e geldim abi. Sadece başımda geldim. Şu an bir şeyler yapıyorum. Tekte geçeceğim. Bu ne? Bana çok küçük bura. Burası benim için çok küçük. Aa, bıçak varmış. <laughs> Böylesi daha güzel. <laughs> Zıpla. Zıpla. Ve checkpoint. Bu checkpoint değil miydi? Niye? Sade checkpoint koymuşlar oraya. Şu an başımla geçiyorum. Başım hepinize yeter. Ortasından geçiyorum şu an. Hadi be, şimdi checkpoint'i al bari. Başımla gitmeyeyim full. Çıkabilir miyim buradan? Ha? Enter'a bas. Oh be. Dönüyor. Dönüyor. Düştüm ya. Oha, bölüm çok uzun. Bitiremem ben bunu. Yine başımda kaldım. Ama ben ileri gidiyorum, geriye attı bu beni. Dönüyoruz. Gittim. Uçuyor. Vallahi yaptım. Yıkılmadım. Ayaktayım. Yıkılmamıştım ama ya. Beni kesmesen ne olurdu ki az önce? Yaptım. Koş. Kendini niye yere yatıyorsun ki sen? Koş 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 koş. Hadi. Yıkılmamam lazım hadi. Ortadan gideceğim. Uçuyorum. Ah be, ucu ucuna yetişemedim. Geçtim. Ne oldu? Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bay bay.